Ne kalacak?
Ne yapıyor Murat abi?
Ha?
Ne yapıyor?
Utanma yok ya.
Bak bak nasıl pozlara bak. Allah cezanı vermesin.
Yapamıyorum.
Kötü bir sevgilim.
Yok. Bozdurdun şeyi ya.
Bir şey diyeceğim. Siz burada otururken ben şöyle bir yürüyüp gelsem. Ha. Yürü.
Ya şimdi kalkacağız zaten, hep beraber yürüyeceğiz.
O tarafa gidelim mi daha?
Yok, şuradan karşıya geçip karşıdan
Ya kızım yeter,
Sen
yürüyeceğiz.
amma poz verdin ya.
git kalkana kadar işte.
Murat'ı yakalamaya çalışıyorum.
Nasıl yani?
Bir de seni yakalayacağım şimdi. Dur.
O tarafta ne var başka? Böyle yol olursa da fark etmez.
Onu indirsin aşağıya. Bir seni çekeyim şöyle. Onu indir.
Dur çaktırmıyormuşum gibi.
Çaktırmıyor şu.
Haberim yokmuş gibi çek.
Siz de oturursunuz bir 10-15 dakika.
Çektim.
10 dakika oturalım.
Ay.
Peki çok
Ne oldu?
Çektim.
oyalanmayın. Hadi bir
Bülent. Alpay'a gel buraya pozu.
<laughs> Çok iyi bu ya.
Nasıl çektim bakayım?
Alpay'a yollayayım mı şurayı?
Dur, neden bahsettiğimi de görsün arkadaşlar da.
Murat abi bir bakın yollayayım Alpay'a.
Bak bak. Şu el hareketine bak.
Sen nasıl göndermedin şimdiye kadar?
Ha?
Niye göndermedin?
Poza baksana Ebru.
Wi-Fi çekmiyor.
Alpay'a en köşeye işaret ediyorum. Gel buraya otur diyorum.
Kapanmış, burada bir şey yok.
Kapanmıyor mu? Çift tıkla.
Tıkla ekranı.
Aa bunlar şey değil mi ya?
Şimdi sağa çek. Çift tıkla sağa çek.
Ya şekilden şekile girdin kızım ya. Murat abi atsan onu.
Şimdi atamıyorum.
Ha niye?
Şey yok, çekmiyor.
İnternet mi? Ne ki seninki?
Bana baksana.
Oraya.
Ha.
Bana mı?
Ben Turkcell video çekip yolladım lan WhatsApp'ta.
Aa, olmadı.
Öyle mi?
Hı.